Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miraç. Selam arkadaşlar bu arada. Ee, arkadaşlar şimdi arkadaşımla V S atıyorum. Bakın like gelsin diyor.
Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Tamam, başladım yazdım arkadaşlar.
Film izliyorum.
Evet, şimdi çıktım dostluk maçına, onunla V S atacağız.
Film izliyorum.
Hemen davet ediyorum.
Film izliyorum, film.
Tamam, davet ettim.
Sihirli Kanka.
Arkadaşlar şimdi e, şey e, ödül avına girip mor cennet açacağım.
Toksu izliyoruz, Toksu.
Evet, mor mor cennet buraya gelmiş bu arada niyeyse.
Sen ne yapıyorsun?
Şimdi onu karşı tarafa atacağım. Şimdi şunları kapatıyorum arkadaşlar.
Düzelmiyor bu tableti aradın sen.
E, şimdi
Tabletten konuşuyorsun.
ne V S'si şey V S'si atıyoruz. E, Emz V S'si Emz V S'si
Düzelmiyor işte bu böyle.
Ateş
Emz V S Emz.
Düzelmiyor.
ateş buluyor.
Ben niye yapamıyorum?
Bunun da ateş buluyor.
Niye yazamıyorum arkadaşlar?
Yamukluk var.
Neyse, sizde sizde de bu problemler olabilir arkadaşlar.
İkinin burnunda ateş buluyor. Acı biber yedi ya.
Evet. Evet, şimdi inşallah Emz almıştır.
Biber yedi. Acı biber yedi mi?
Yoksa yandım arkadaşlar.
Yandı.
Yenebilir beni çünkü Emz'den güçlü karakterler var.
He.
Evet, girdim. Ee, çok ses var.
Ne?
Evet, girdim. Lan oğlum hadi hazır vereyim, hadi hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver oğlum, hazır veremiyorum hadi.
Biber yediyor. Acı biber, biber yiyor. Sonra bunu yanıyor.
Hazır ver, hazır ver, hazır. Heh, tamam. Anca giriyor ya. O Emz mi aldı? Çoktan almış ki adam. O abi. Oo. Şayırdır. Gel lan. Gel lan. Şşş. Gel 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 gel. Gel gel gel, böyle giderse öleceğiz. Yenileceğiz. Ben aslında kimse yenemez ya. Hayırdır hayırdır, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel dostum, gel gel. Bu arada sınıf arkadaşım.
He?
Yok e, ay yok, hadi başlat. Yok, video başlat. İkide bir diyor. Aslında beni yenemez ki bu ya.
Kim var? Oya.
Bu kim ne beni yenecek? Hmm.
Oya. Hamiyet sobe, Hamiyet sobe izliyor, soba.
Ha, gelsene. Korkmuyorum ben ya. İstersen gel. İstersen gel oğlum. Gel Cini. Gel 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 gel. Gel gel. Kendi kendisine de abone olmayı unutmayın. Abdullah Asker e, YouTube kanalına da Abdullah Asker arkadaşlar. Hadi. Oldu. Bacaklarım ağrıyor, sırtım kaşınıyor.
Var orada.
Hayır, hayır. Hayır abi, yürü git. Yürü git, yenerim. Yürü git, yenerim.
Cakır cukur ediyor ya.
Geleceğim mi la? Gel gel gel. Hadi gel, lütfen gel, lütfen gel.
Tabletten beri aradım.
Hadi hadi. Hadi bak. Hadi gel gel oğlum. Hadi gel gel.
Gel sen bir gel. Kanka sen bir gel kanka.
Görünce açık
Kanka sen bir gel diyorum sana.
görüyorum, siz beni göremiyorsunuz.
Lan oğlum öldük ya lan. Arkadaşlar nasip değilmiş ya. Yenemedik. Olsun olsun gel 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 alsın alsın. Bunda böyle olacak. Bunda böyle olacak. Savaş topu. Savaş topunda da yenileceğim.
Şimdi nasıl?
Bunda kesin yenileceğim arkadaşlar. Kesin kesin. Savaş topu ben çok da iyi değilim.
Şunu bir düzeltemiyoruz ya.
Ee, Bibi versus Yo, Bibi yapmayalım. Ee, burada Brock versus Brock. Arkadaşlar o ben ona diyecektim. O bana diyor. Dur diyeyim. Ben sana diyecektim. Sen bana diyorsun. Evet. Yola sırtır. Mara bacaklarım. Lan! Az daha yanlışını seçtim yola. Hadi bacaklarım ağrıyor, sırtım kaşınıyor.
Ayarlamaya çalışıyorum az. Az bekle dur.
Brock! Brock, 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 Brock prosuyum bu arada.
Ayarlayacağım şimdi, az bekle sen. Beklemede kal da ayarlayayım.
Viu, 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 öldürdüm. Çabuk, çabuk, çabuk. Allah geldi.
Kapatma sakın.
Lan! Gol atamadım. Arkadaşlar ya. Şey ya, bir, bir yandan video çekiyorum, bir yandan oynuyorum valla. Kusura bakmayın, yen, yenileceğim her maçta büyük ihtimal.
Az ayarlamaya çalışayım kamerayı ya. Kamera bozuk.
Çünkü arkadaşlar yani oynayamıyorum. Şey oluyor. Dışarıda takılı video çekeyim. Oh tabii ya, internet de çekmiyor.
Kamera bozuk, onu ayarlamaya çalışıyorum.
İşim bitti benim. Yok ya, YouTube'a atmayacağım bu videoyu. Oynayamıyorum ki ben.
Örümcekler çıkıyor.
Bununla oynayamıyorum ben. Mouse basmıyor, basmıyor şu mouse.
Kamera kendi yan.
Mouse basmıyor, mouse basmıyor. Oğlum mouse. Evet. Oh, attım bir golü zaten.
Hani öbürünün hareketlerini yapıyor.
Gel, gel, gel. Gel. Oo! Kesin attı golü, attı golü, attı golü. Oynayamıyorum ki ben. Attı golü. Golü attı, golü çaktı, golü çaktı, golü çaktı, golü çaktı. Ben biliyordum zaten. Evet, beni yeniyiz. Bu son maç. Yendi beni. Ben zaten yenilmek istiyordum arkadaşlar. Ciddi oynasam o. Burada şey alacağız. Foka alak ki biraz zor olsun.
Bacaklarım ağrıyor, sırtım kaşınıyor. Hadi gel, hadi gel. Oğlum mesaj niye gelmiyor lan? Mesaj niye gelmiyor? Niye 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 gelmiyor mesaj? Niye niye? Hayır, hayır oğlum, hayır hayır. Maalesef. Bacaklarım ağrıyor, sırtım kaşınıyor.
Nereye görüyorum onun evleneceğim hadi fırıncının oğlunla diye evlendim. O daha zengin.
Bak bul falan alırsa ben öne geçiyorum.
Yaklaşık.
Böyle bir hile buldum. O da tamam dedi, olsun dedi.
Madem öyle niye girdin ya?
Poco'dan başka karakter alırsa hemen ondan öne geçiyorum. Aynen. Onu istemedim. Maçlarım arıyor. Poco'da yenerim. Poco'da proyum. Beni seçenler beni seçsinler. Ben yendim. Hatta o yendi ya. Adamın şansı var demek ki. Adamın çok şansı var.
Kapat.
Tamam kapatayım.
Tamam elleme elleme tamam elleme. Ama oraya gitti oraya git dedim ama sana.
Kapat dedim kapatayım.
Oğlum ne oluyor lan?
Duyamıyorum.
Oğlum bize ne oluyor?
Yatak odasına git konuş.
Ara. Evet hadi. Nerede la bu? Benimkine vurmuyor. Burada aldım galiba. He, vurmaya başladı.
Solucan. Solucan domuzu saldı.
Bana yetişemez ki, bana yetişemez ki. Bundan sonra bir son bir tane daha maç atıyorum. Ben yazdım kağıda hangisini alacağımızı da.
Kaça yapalım?
Gelen yetişemez ki ya bana. Benden hızlı basıyor galiba. E hadi.
Ana hangi parayı aldı?
Hadi.
Parayı mı aldı Abatayı?
Hadi.
Para kimindi?
Hadi vur vur vur. Bana yolu yetişeceğini mi sanıyorsun he? Oğlum benimle aynı basıyor adam lan. Adam aynı basıyor benimle.
Bu çocuğu istemiyor galiba.
Hayır. Hayır. Hadi Poco. Hadi.
Oh, ben aldım. Arkadaşlar iki bir. iki bir ben aldım. Sen dur. iki bir aldım. Şimdi şey açıyorum. Soygun. Yok ya da sıcak. E, hediye. Bakalım kağıda ne yazmıştım ya. Kağıt da kayboldu. El Primo. El Primo. El Primo. El Primo.
Buraya kadar getirdim.
Bu son. Aynen bu son. Bacaklarım ağrıyor, alem sırrından kaçmıyor. Hızlı koşayım ki hemen atayım çakal gibi. Ay, bacaklarım ağrıyor, sırtım kaşınıyor. Evet hadi. Gidiyor oğlum internet. Niye çekmiyor? Niye çekmiyor? Oo, çek hiç çekmiyor ya.
Biz de zaten tam karar vermedik.
Kimse yenemeyecek. İnternet çekmiyor. İnt- kimse yenemiyor arkadaşlar. İnternet hiç çekmiyor. Alırsın ki, alırsın ki internet çekmiyor. Aldın aldın. Aldı dedim ya ben. Yok ya, aldı beni. Vur vur abi vur. Benden büyük müdür ne bileyim. Adam yine aldı, tamam abi tamam. Adam beni yendi. Yenemez arkadaşlar. Bunu ba- başka bölümünü de atacağım ben, tamam mı? Şu an birinci bölüm. İkinci bölüm. Şu an arkadaşlar internet çek- oynayamadım yani. Kastı bir kulaklıkla oynayayım, bir şarja takayım, bir internet çekmeyeyim. O da biraz zorlandım o internet çekmediği için. Maalesef burada o yendi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. İkinci bölümde ben yeneceğim size söz.